Biz İmamoğlu'nun Filistin'in arkasındayızdır. Ahmet Başkanımızın da, Özgür Özel'in de, Özgür Çelik'in de sonuna kadar mücadele. Ne yapsalar, ne isteseler de boşadır. Tayyip Erdoğan'ın sonu gelmiştir. Amerika'ya gidip parsel parsel sattıysa da Melih Gökçek'e de yanında götürecekti. Mansur Başkanımızın da arkasındayız. Onlara Ya Rabbi şükür bize geldi hep beter. Olmaz böyle. Sonuna kadar mücadele. Sonuna kadar hakkımızı arayacağız.
Ee, bu toplum AK Parti'den bıktı. Hak, hukuk, adalet olmayan bir yerde her şey olur. Eğitimde adalet yok, sağlıkta adalet yok. Ee, bakıyorsun emeklilerin şeyi yok. Ben kırk beş sene hizmet etmişim. Aldığım maaş on dokuz bin lira. Tamam, ben bu yaştan sonra bir şey değil ama torunlarımızın işi çok zor. Onun için Özgür Başkan'ın ve partimizin arkasındayız. Yılmak yok. Yola devam.
Herkese iyi akşamlar diliyorum.
Sağ olasın.
Şimdi bu Türkiye'de tek adam rejimi bizi fena ediyor. Çok kötü görüyor. Libya, Irak, Mısır, Suriye'yi görüyoruz. Buradaki tüm siyasi partilere söylüyorum, kardeşlerime söylüyorum. AK Parti'de dahil olmak üzere. Bütün siyasi partili kardeşlerim, lütfen bu tek adam rejimini hayır diyelim. Demokrasi için hep birlikte beraber olalım. Türkiye için beraberiz. Hepimiz kardeşiz. Hepimiz birlikte olalım. Başka bir şey demiyorum. Tek adam rejimine karşıyız. Kesinlikle karşıyız kardeşim. Hak, hukuk, adalet diyoruz ama Türkiye'de maalesef olmuyor. Bugün özellikle Ma- Mansur Yavaş açıkladı, gördünüz. Neden? Gö- Gökçe vardı.
Melik Gökçe.
Melik Gökçe. Daha önce yargı varsa, adalet varsa bunu yargılayın diyor. E doğru söylüyor. Kimse bunu yargılamıyor ama burada gelmiş bütün belediye seçilmiş belediye başkanlarını olduğu gibi içeri koyuyorlar. Ya bu nereye kadar gidecek ya? Ya sen bunu içeriye alayına atsan gene kazanamazsın. He yapacağın iş nedir? elli bir milyon değil kardeşim. seksen altı milyonun cumhurbaşkanısın ya. Ya lütfen ya insanlara sahip çık ya. Ya piyasa bozuk. Alabildiğine gidiyor ya piyasa. Piyasada herkes aç susuz. Siz istediğinizi yapıyorsunuz ya. Harcadığın zaman kimse size hesap soru sormuyor. Öbür insanlara soru soruyorsunuz ya. Ayıptır ya. Yeter artık ya. Biz size boşuna mı oy verdik ya? Yeter artık ya. Gelmeyin vatandaşların üstüne ya. Lütfen ya. Devlet Bahçeli orada konuşuyor, öbürü konuşuyor. Ya kardeşim sizlere sesleniyorum ya. Lütfen siyasi parti başkanları, lütfen Türkiye'ye sahip çıkan, yeter artık ya. Onu bunu içeri atmakla bir şey kazanamazsınız ya. Kazanamazsınız kardeşim. Benim söyleyeceğim bu kadar arkadaşım. Tek adam rejimine hayır.
Türkiye, Rusya, Çin. Türkiye, Rusya, Çin. Onlarca televizyon bir hafta bunu konuşuyor. Bunun adı B D Ç P, Batı'dan demokrasiden çıkma propagandası. Bunun adı G G K T. Gerçek gündemi konuşturmama taktiği. Ev kirası kaç para? Bu sene kimse kiraz yiyemedi. Çarşı pazar kaç para? Bunları konuşturmama taktiği. Çin'de demokrasi var mı? Yok. Rusya'da demokrasi var mı? Yok. Türkiye'de demokrasi var mı? Yok olma yolunda ilerliyor. Demokrasinin olmazsa olmazı protesto, gösteri yapanlar gözaltına alınıyor. İddianameler hazırlanmadan kelepçe vuruyorlar. Biz ne diyoruz? Batı, batı, batı diyoruz. Demokrasi, demokrasi, demokrasi diyoruz. Türkiye'deki mikrofonlara konuşurken mangalda kül kalmıyor, üfürüyor. Ey Netanyahu, ey soykırımcı Netanyahu. Amerika'daki mikrofonlara ne istediğinizde vermedik, dükkan senin abi diyor. Hakkımız, halkımız kendi kendi paralarını gereksiz yere Amerika'ya verenlerin burnundan fitil fitil sandıkta getirecek.
Hak, hukuk, adalet istiyoruz. Yani iftiralarla ülkeyi boşuna yormasın. Ekonomik kriz çökmüş. İşçi, emekli bitmiş. Ev kirasını ödeyemiyor insanlar. Adamlar iftira derdinde. Yani bu yazık, günah yani. Ne insanlığa ne Müslümanlığa sığar bu iş. Bıraksın bu işleri. Önümüze bakalım. Cennet vatanı cehenneme çevirmeye gerek yok. Yani hepimiz insanız burada, kardeşiz. Dürüstçe, Müslümanca, insanca yaşamalıyız. Hepimiz özgürlük. Yani Filistin kan ağlıyor. Biz burada Trump'la görüşmeye gidiyoruz. Bu yani yakışmaz, bu Müslümanlığa yakışmaz. Ondan sonra seccade siyaseti yapıyorlar. Bu olmaz. Bu yakışmaz. Diyeceklerim bu kadar. İnşallah iyi günler geliyor.
Öncelikle Filistin mitingini organize eden Cumhuriyet Halk Partisi yöneticilerine, Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel'e çok teşekkür ediyoruz. Filistin onurlu, haklı bir mücadeledir. Ee, Filistin hepimizin davasıdır. Filistin davası, Mescid-i Aksa davası, vicdanı olan, ahlak sahibi olan her insanın davasıdır. Ben bugün Ok Meydanı Eğitim Araştırma Hastanesi'nde ameliyattan çıktım. Oradan direkt buraya geldim. Çünkü vicdanı olan, ahlakı olan insan mazlumdan yana olur. Haksızlıklara karşı durur, zalimle karşı durur. Zalimlere ses çıkarır. Zalimin yaptığı haksızlıklara boyun eğmez. Zalimin ırkı, rengi olmaz. Zalim kim olursa olsun vicdanlı, imanlı, ahlaklı insan karşı durur. Onurlu insan karşı durur. Yanlış yapan kim olursa olsun azıcık Allah'tan korkan, kul hakkından korkan insan onlara karşı dik duruk sergilenir. Haklı dava kimin olursa olsun.
İnanç fark etmez, ırk fark etmez. Haklı dava hepimizin davasıdır. Filistin, Mescid-i Aksa halkları haklıdır, haklı davadır. Biz deniz gezmişlerin yolunda, mazlumların yanındayız, haklıların yanındayız. Canımız da acısa, yaralı da olsak hastanede, oradan buradan her zaman haklıların yanında olacağız. Biz haklıları, hakkını koruyacağız. Vicdanlı, ahlaklı herkes mazlumdan yana, haklıdan yana olmalı. İnancımız da böyle diyor, tüm inançlar böyle diyor.
Filistin için geldik, Filistin için. Evet, Filistin için ki Filistin bağımsızlığını istiyoruz. Katliamları durmasını istiyoruz. Bütün ülkeler hep bir olması lazım. Türkiye yok, Türkiye'de olması lazım. Cumhurbaşkanı'ndan bekliyorum. İçişleri Bakanlığı, bütün devletten bekliyoruz ki yardım etsinler. Bu kadar söyleyebilirim. Teşekkür ederim.
Biz İmamoğlu'nun Filistin'in arkasındayızdır. Ahmet Başkanımızın da, Özgür Özel'in de, Özgür Çelik'in de sonuna kadar mücadele. Ne yapsalar, ne isteseler de boşadır. Tayyip Erdoğan'ın sonu gelmiştir. Amerika'ya gidip parsel parsel sattıysa da Melih Gökçek'e de yanında götürecekti. Mansur Başkanımızın da arkasındayız. Onlara Ya Rabbi şükür bize geldi hep beter. Olmaz böyle. Sonuna kadar mücadele. Sonuna kadar hakkımızı arayacağız.
Ee, bu toplum AK Parti'den bıktı. Hak, hukuk, adalet olmayan bir yerde her şey olur. Eğitimde adalet yok, sağlıkta adalet yok. Ee, bakıyorsun emeklilerin şeyi yok. Ben kırk beş sene hizmet etmişim, aldığım maaş on dokuz bin lira. Tamam, ben bu yaştan sonra bir şey değil ama torunlarımızın işi çok zor. Onun için Özgür Başkan'ın ve partimizin arkasındayız. Yılmak yok. Yola devam.
Herkese iyi akşamlar diliyorum.
Sağ olasın.
Şimdi bu Türkiye'de tek adam rejimi bizi fena ediyor. Çok kötü görüyor. Libya, Irak, Mısır, Suriye'yi görüyoruz. Buradaki tüm siyasi partilere söylüyorum, kardeşlerime söylüyorum. AK Parti'de dahil olmak üzere. Bütün siyasi partili kardeşlerim, lütfen bu tek adam rejimini hayır diyelim. Demokrasi için hep birlikte beraber olalım. Türkiye için beraberiz. Hepimiz kardeşiz. Hepimiz birlikte olalım. Başka bir şey demiyorum. Tek adam rejimine karşıyız. Kesinlikle karşıyız kardeşim. Hak, hukuk, adalet diyoruz ama Türkiye'de maalesef olmuyor. Bugün özellikle Ma- Mansur Yavaş açıkladı, gördünüz. Neden?
Gö Gökçe vardı.
Melik Gökçe.
Melik Gökçe. Daha önce yargı varsa, adalet varsa bunu yargılayın diyor. E doğru söylüyor. Kimse bunu yargılamıyor ama burada gelmiş bütün belediye seçilmiş belediye başkanlarını olduğu gibi içeri koyuyorlar. Ya bu nereye kadar gidecek ya? Ya sen bunu içeriye alayına atsan gene kazanamazsın. He yapacağın iş nedir? elli bir milyon değil kardeşim. seksen altı milyonun cumhurbaşkanısın ya. Ya lütfen ya insanlara sahip çık ya. Ya piyasa bozuk. Alabildiğine gidiyor ya piyasa. Piyasada herkes aç susuz. Siz istediğinizi yapıyorsunuz ya. Harcadığın zaman kimse size hesap soru sormuyor. Öbür insanlara soru soruyorsunuz ya. Ayıptır ya. Yeter artık ya. Biz size boşuna mı oy verdik ya? Yeter artık ya. Gelmeyin vatandaşların üstüne ya. Lütfen ya. Devlet Bahçeli orada konuşuyor, öbürü konuşuyor. Ya kardeşim sizlere sesleniyorum ya. Lütfen siyasi parti başkanları, lütfen Türkiye'ye sahip çıkan, yeter artık ya. Onu bunu içeri atmakla bir şey kazanamazsınız ya. Kazanamazsınız kardeşim. Benim söyleyeceğim bu kadar arkadaşım. Tek adam rejimine hayır.
Türkiye, Rusya, Çin. Türkiye, Rusya, Çin. Onlarca televizyon bir hafta bunu konuşuyor. Bunun adı B D Ç P, Batı'dan demokrasiden çıkma propagandası. Bunun adı G G K T, Gerçek gündemi konuşturmama taktiği. Ev kirası kaç para? Bu sene kimse kiraz yiyemedi. Çarşı pazar kaç para? Bunları konuşturmama taktiği. Çin'de demokrasi var mı? Yok. Rusya'da demokrasi var mı? Yok. Türkiye'de demokrasi var mı? Yok olma yolunda ilerliyor. Demokrasinin olmazsa olmazı protesto, gösteri yapanlar gözaltına alınıyor. İddianameler hazırlanmadan kelepçe vuruyorlar. Biz ne diyoruz? Batı, batı, batı diyoruz. Demokrasi, demokrasi, demokrasi diyoruz. Türkiye'deki mikrofonlara konuşurken mangalda kül kalmıyor, üfürüyor. Ey Netanyahu, ey soykırımcı Netanyahu. Amerika'daki mikrofonlara ne istediğinizde vermedik, dükkan senin abi diyor. Hakkımız, halkımız kendi kendi paralarını gereksiz yere Amerika'ya verenlerin burnundan fitil fitil sandıkta getirecek.
Hak, hukuk, adalet istiyoruz. Yani iftiralarla ülkeyi boşuna yormasın. Ekonomik kriz çökmüş. İşçi, emekli bitmiş. Ev kirasını ödeyemiyor insanlar. Adamlar iftira derdinde. Yani bu yazık, günah yani. Ne insanlığa ne Müslümanlığa sığar bu iş. Bıraksın bu işleri. Önümüze bakalım. Cennet vatanı cehenneme çevirmeye gerek yok. Yani hepimiz insanız burada, kardeşiz. Dürüstçe, Müslümanca, insanca yaşamalıyız. Hepimiz özgürlük. Yani Filistin kan ağlıyor. Biz burada Trump'la görüşmeye gidiyoruz. Bu yani Yakışmaz bu. Müslümanlığa yakışmaz. Ondan sonra seccade siyaseti yapıyorlar. Bu olmaz. Bu yakışmaz. Diyeceklerim bu kadar. İnşallah iyi günler geliyor.
Öncelikle Filistin mitingini organize eden Cumhuriyet Halk Partisi yöneticilerine, Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel'e çok teşekkür ediyoruz. Filistin onurlu, haklı bir mücadeledir. Ee, Filistin hepimizin davasıdır. Filistin davası, Mescid-i Aksa davası, vicdanı olan, ahlak sahibi olan her insanın davasıdır. Ben bugün